S M G Mammoth'un mutfağı usta şeflerin beklentilerini karşılayabilecek şekilde tasarlandı. En kaliteli malzemeler, en özel işçilik. Doğayı da hesaba katarsak en geniş alan. Geniş hacimli dondurucu ve soğutucu bölmeleri, kalabalık buluşmaları bir sorun olmaktan çıkaracak. Böylesine geniş bir kesme alanında yemeğin bir sanata dönüşmesi kaçınılmazdır. Yüzeyde kullanılan özel malzeme sayesinde çizilmelerden ve deformasyondan korkmanıza gerek yok. Aynı anda birden fazla pişirme seçeneği elinizin altındayken zamandan tasarruf edecek, doğanın acıktırıcı havasına en lezzetli karşılığı verebileceksiniz. Bulaşıkları, meyve ve sebzeleri yıkayabileceğiniz evye kısmında her şey pratik bir bütünlükle bir araya getirildi. Doğadayken hijyen artık lüks değil. Farklı pişirme seçenekleri için harici çözümler düşünmenize gerek bile yok. Gerçek mangalın keyfi ve lezzeti ama en çok da pratikliği S M G Mammoth'la mümkün hale geldi. Ve elbette diğer küçük detaylarla birlikte. S M G Mammoth Trailer.